Eğer bir gün Peygamber Efendimiz ziyaretinize gelse, yalnızca birkaç günlüğüne aniden çalsa kapınızı, merak ediyorum neler yapacağınızı. Biliyorum ama böylesine şerefli bir konuğa açacağınızı, en güzel odanızı, ona sunacağınız yemeklerin en iyisi olacağını ve inandırmaya çalışacağınızı, onu evinizde görüyor olmaktan mutluluk duyacağınızı, gerçekten evinizde ona hizmet etmekten alacağınız hazzı. Fakat söyleyin bana, Efendimiz'i evinize doğru gelirken gördüğünüzde onu kapıda mı karşılayacaksınız? Yoksa onu içeri almadan önce aceleyle bazı dergileri, gazeteleri çarçabuk saklayıp yerine Kur'an'ı mı koyacaksınız? Peki hala Amerikan filmlerini seyredecek misiniz televizyonda? Yoksa kapatmaya mı koşacaksınız aceleyle? O size kızmadan önce. Kim bilir, belki de ağzınızdan hiç çıkmamış olmasını mı dilerdiniz? Hatırlayamadığınız en son çirkin kelimeyi. Peki ya dünyalık müziğinizi, kasetlerinizi de saklayacak mısınız? Ve bunun yerine ortalığa kitaplığınızın raflarında tozlanmış hadis kitaplarını mı çıkaracaksınız? Hemence içeriye girmesine izin verecek misiniz? Yoksa telaşla ne yapayım diyerek sağa sola mı koşturacaksınız? Merak ediyorum. Eğer Peygamber Efendimiz birkaç günlüğüne sizinle birlikte yaşasa, yapmaya devam edecek misiniz her zaman yaptığınız şeyleri? Ailenizdeki sohbetler eski halini koruyacak mı? Her yemekten sonra sofra duası etmeyi yine zor mu bulacaksınız? Hiç yüzünüzü asmadan, oflayıp puflamadan her vakit namazınızı kılacak mısınız? Ya sabah namazı için sıcacık yatağınızdan erkenden fırlayacak mısınız? Peki ya yine mırıldanacak mısınız her zaman söylediğiniz şarkıları? Ve okuyacak mısınız her zaman okuduğunuz kitapları? Peki bilmesine izin verecek misiniz aklınızın ve ruhunuzun beslendiği şeyleri? Yoksa hiç bilmemesini mi isterdiniz? Şöyle diyelim ya da gideceğiniz her yere götürebilecek misiniz peygamberi de? Yoksa birkaç günlüğüne değişecek mi planlarınız? Tanıştırmaktan onur duyacak mısınız en yakın arkadaşınızı onunla? Yoksa hiç karşılaşmamalarını mı umardınız peygamberin ziyareti bitene dek birbirleriyle? Şimdi söyleyin, açık yüreklilikle, onun kalmasını ister misiniz sizinle? Sonsuza dek hep birlikte, yoksa rahat bir nefes mi alacaksınız ziyareti bitip gittiğinde? Gerçekten bilmek ilgi çekici olabilir değil mi? Bilmek ve düşünmek, eğer bir gün Peygamber Efendimiz ziyaretinize gelse yapacağımız şeyleri. Eğer bir gün Peygamber Efendimiz ziyaretinize gelse, yalnızca birkaç günlüğüne aniden çalsa kapınızı, merak ediyorum neler yapacağınızı.